Hayır vermedi. Ne bileyim ben anne, vermedi işte. Ya delirtme beni. Ne zaman babamın verdiği parayı sana göndermeyi unuttum ben? Soramam. Niye anneme para göndermiyorsun diye mi soracağım? Ay anne yeter ne olur. Tamam tamam hadi görüşürüz.
Ne oldu Füsun?
Hiç. Yok bir şey.
Babam para göndermemiş mi annene? Ay unutmuştur kızım. Ben şimdi hatırlatırım ona.
Boşuna zahmet etme anne. Babam benim anneme para göndermez herhalde artık.
O ne biçim söz Füsun?
Öyle ama. Bir değerimiz kalmadı ki. Baksana Şehrazat Hanım'ın oğluna saray bırakılıyor. Bizim annemizin üç kuruşluk harçlığı kesiliyor.
Füsun.
Ha şöyle olmuşlarından gel bakalım.
Burhan Bey.
Buyur Nadide Hanım.
Aşk olsun Burhan Bey, sen iyice unutkan oldun.
Hayrola, neyi unutmuşum?
Füsun'un annesi aradı. Bu ay gitmemiş harçlığı.
Nasıl gitmez canım? Ben Gani'ye verdim parayı göndermesi için.
Demek ki eline geçmemiş. Kurban olayım Burhan Bey. Şu işi bir an önce hallet. Füsun'a konuşacak laf bırakma.
Sen merak etme, hallederim şimdi. Akşama görüşürüz.
Bunların niye bazılarında etiket var bazılarında yok payda?
Bazı modeller pazarlığa tabi.
Nasıl yani?
Etiketli olanlar seri imalat. Bak bunların hem derisi özel hem de büyük parça deriden yapılıyor. Kıymetli yani. Anladın mı?
Ha.
Gani,
Efendim Burhan amca.
sana verdiğim parayı hani annene yollayacaktın?
Yolladım Burhan amca ama yanlış hesap numarasını göndermişim. <laughs> Yarın halledeceğim yani.
Annen sıkışmış evladım, olmaz böyle.
Halledeceğim Burhan amca. Sen merak etme.
Hemen yolla parayı. Sonra da ara anneni haber ver.
Baş üstüne Burhan amca.
Payidar, ben fabrikaya gideceğim.
Peki Burhan Bey.
Eyvallah.